Merhaba, şu anda Godoro kurucusu Önder Teker'le konuşacağız. Şu anda çok sayıda teknoloji var. Programcıların kafası karışıyor. Hangi teknolojiyi tercih edeyim, hangisini öğreneyim? Java mı, H T M L, JavaScript, böyle yüzlerce teknoloji şey yapıyor, dolanıyor. Hangisinden başlayacağını da bilmiyor yazılımcılar. Siz de hangisini tavsiye edersiniz? Nereden başlamalı İlk, ilk girişi olarak?
Şimdi bu konuda kimi kim olduğunuza göre, eğitiminizin ne olduğuna göre biraz cevap değişiyor. Bilgisayar mühendisliği eğitimi alan ya da programcılık eğitimi alan ya da matematik mühendisliği, elektronik mühendisliği, endüstri mühendisliği gibi alanlar, yakın alanlardan mezunsanız sorunun yanıtı farklı. Buraya dışarıdan gelmek istiyorsanız, başka bir bölümden mezunsanız ya da hiç mezun değilseniz biraz daha farklı. Çünkü iyi olanla doğru olan her zaman aynı olmuyor. Şimdi programlama dili olarak en fazla para getiren, kazanç getiren şey Java. Türkiye'de böyle. C Sharp rakip biraz daha az getirmekle birlikte. Artı P H P diye gidiyor. Türkiye'de en çok kullanılan üç tane programlama dili var. Java, C Sharp, P H P. Python bunlara yakın gelmeye çalışıyor ama daha henüz gelmedi. Yani Türkiye'de henüz çok kullanımı yok. Bunun dışında C, C plus plus var. Bu da donanımla ilgili yerlerde kullanılıyor. Hani alanı sınırlı. Öncelikle bunlardan bir tanesini yapacaksınız. Ancak bunların hepsine lazım olan H T M L, C S S gibi şeyleri de öğreneceksiniz. S Q L, X M L, JSON gibi kavramlar da bunlarla birlikte öğrenilmesi gerekiyor. Ancak bu anlattıklarım arasında Java'yı öneriyoruz. Ancak daha zor. Örneğin P H P öğrenmek bir ay sürse, C Sharp bir mevsim yani üç ay sürer. Java'yı öğrenmek bir sene sürer. Yani on iki ay. Aralarında böyle bir zorluk farkı var. Hani en iyi diye, sana en iyi para getiriyor diye, daha iyi iş bulabilirsin diye oradan başlamak her zaman doğru olmuyor. Özellikle alanı bilgisayar olmayanlar için çok böyle dik bir süreç oluyor. Kolay kolay öğrenemiyorlar. Öyle bir durum var. O yüzden eğer zaten programlama becerileriniz biraz varsa Java gibi zor alanları öneriyoruz. Neden Java zor? C Sharp diliyle hemen hemen aynı. P H P'de de aynı şeyler var. Aslında dilin kendisinde değil, kullanabilecek olasılıklar fazla. İşte C Sharp'ta, P H P'de bir tane iki tane olasılık varken Java'da on tane yirmi tane var. O yüzden de birçok teknoloji var. Onların her birini öğrenmek de bayağı bir zaman istiyor. O yüzden de önerimiz, eğer Zaten bir temel bilginiz varsa, daha iyi iş arıyorsanız Java'yı öneriyoruz ama zaten yoksa ya da eğitiminiz de buna uygun değilse işte P H P, C Sharp gibi şeyler öneriyoruz, öneriyoruz. C Sharp bunların arasında ikisinin ortası bir şey. Yani çok zor değil ama çok da kolay değil. Öğrenebilirsiniz. Bir editör, bir Visual Studio ile öğrenebilirsiniz. Önemli olan bir tanesini öğrenmek.
Peki bu programcılıkta bazı alanlar var. İşte Frontend, Backend, Android ya da mobil cihazlar gibi farklı alanlar var. Bunlardan hangisini tavsiye ediyorsunuz? Ya da yeteneğe göre değişir mi bunlar, özelliğe göre?
Tabii kişiye göre değişen şeyler, eğer H T M L, C S S gibi, grafik ortam gibi görsel şeyleri seviyorsanız onun programcılığı frontend geliştirme. O zaman web frontend ya da Android gibi şeylere yönelmeniz lazım. Oyunla ilgili şeylere daha yatkınsanız. Ancak bilgisayar kurma, sistemcilik gibi şeylere daha yatkınsanız o zaman backend programlama daha uygun. Örneğin Linux kullanmayı seviyorsanız, biliyorsanız o zaman backend öneriyoruz. Yani bildiğinize yakın olana gitmeniz lazım. Bu ikisi arasında fark bu açıdan. Yani siz ne, sizin kim olduğunuza bağlı. İkinci fark da backend programcılığı biraz daha zor olduğu için backend programcıların maaşları biraz daha fazla. Onu da bilmek gerekiyor. Çünkü daha zor. İşte genelde şöyle bakılıyor. Backend'i böyle iyi programcılar, uzman programcılar yapsın. Frontend'i de işte daha böyle yeni gelenler yapsın. Daha önce frontend'den başlasınlar, sonra backend'e atlasınlar gibi. Ancak frontend daha kolay anlamına gelmiyor. Özellikle JavaScript'in son dönemde yaptıkları Android'deki gelişmeler kolay değil. Ama yaptığını görebiliyorsun diye ve tek makinede kendi kendine öğrenebiliyorsun diye. Backend öyle değil. Backend'de bazı şeyleri öğrenmek için senin server kurman lazım. Linux bilmen lazım falan. Database, Oracle gibi işlere girmen lazım. Ama frontend öyle değil. Kendi kendine aç bir, bir program indir. Oradan yürü. Öğrenmesi kolay diye frontend'den başlamak o da bir seçenek. Ama biraz daha ne kadar öğrenmesi kolaysa o kadar da tabii bunun bedeli var. En önerim ilk girenlerin hepsini öğrenmesi. Backend'i de frontend'i de öğreneceksiniz. Ancak birinde uzmanlaşacaksınız. Yani öbür tarafı hiç bilmiyorum. Maalesef ülkemizde şöyle sadece vida olacaksın. Sadece bu konuyu bileyim, ötesini bilmeyeyim insanı aramıyorlar. Genelde full stack diye hepsini bilen arıyorlar. Şöyle ilanlar var yani. Android bilsin, frontend bilsin, backend bilsin, S Q L de bilsin, H T M L de bilsin falan diye. Bu durumda hepsinden biraz anlamak gerekiyor ama birinde uzmanlaşmak gerekiyor.
Bir de galiba bir dille sadece dil kastedilmiyor. Yanındaki mesela S Q L ve NoSQL veri tabanları var. İşte mesajlaşma altyapıları var.
Evet.
Sunucular var. Tomcat vesaire gibi. Yani başka şeyler de bilmesi gerekiyor. Bunlar da, bunları da hangileri mesela NoSQL ya da S Q L neyi, neyi öğrenmeli?
Evet.
Aslında S Q L'i kesinlikle öğreneceksiniz. Her zaman ilk başta olanı, eski olanı, klasik olanı kesin öğrenmeniz lazım. Neden? S Q L'i bilmezseniz NoSQL'i anlayamazsınız. Biz de NoSQL kitabı yazıyoruz. Birçok kitap yazıyor. Bütün dokümanlar senin S Q L'ini bildiğini varsayarak NoSQL anlatıyor. Yani örneğin ilişki kavramı, relation, column tipi, işte o tür kavramları NoSQL anlatmıyor bile. Sen zaten S Q L'i bileceksin. Yani önünde iki olasılık yok aslında. S Q L'i bileceksin, bir de üstüne NoSQL biliyorsan bileceksin, bilmiyorsan bilmeyeceksin. Ya da S Q L'i kesinlikle bileceksin yani eğer backend programcısıysan. Frontend'de aynı şey JavaScript için geçerli. Temel düzeyde H T M L, C S S, JavaScript her halükarda bileceksin. Backendçi bile olsan. Ama onların altında Angular varmış, React varmış. Frontendçiysen öğreneceksin. Yani o ayrım var.
Bir de bir de Linux ya da Windows Server gibi işletim sistemi düzeyinde de bilgiler belli, gerekiyor mu?
Temelini mutlaka bilinecek.
Ne kadar gerekiyor örneğin? Yazılımcı olmak için.
Her programcının her programcının bilgisayar kullanmayı zaten baştan bilmesi gerekiyor. Birçok kişide gördüğüm eksiklik, bazı insanlar böyle hani okul okuduk, bilgisayar mühendisliğini bitirdik ama bilgisayar kullanmayı doğru düz bilmiyoruz. Olmaz böyle bir şey. Yani bilgisayar programcılığı aslında standart kullanıcı, iyi kullanıcı ötesi demek. Yani sen bilgisayarı iyi kullanmazsan, bilgisayar kavramlarını iyi bilmezsen programcılığın anlamı yok. Onları da arada öğrenmen lazım.
Mesela
Özellikle çok temel bilgim var yetmez yani. Onlar için kesinlikle Linux, Windows gibi şeyler öğrenmek lazım ama kullanıcı düzeyinde şart. Ancak bir de üzerine sistemci düzeyinde bilgi yararlı oluyor. Çünkü şöyle, gerçekte senin alanın olmasa da işte programcı olunca sen şöyle diyemiyorsun. Ben programlama biliyorum, Java biliyorum ama Linux'tan hiç anlamıyorum. Hiç bilmekte zorunda değilim. Öyle bir şey yok. Mutlaka bilmek zorundasın. Windows'tan hiç anlamak zorunda değilim. Yok, bilmek zorundasın. Ama temel.
bir de galiba internetle ilgili teknolojileri de biraz bilmek zorunda. Sosyal medyasından tut, e-mail marketingine vesaire.
Evet, evet.
Yani o iletişim olayı da çok sıklaştı. O tür teknolojileri de bilmek zorunda gibi.
Tabii yani onlar da zaten hani o da onlar da bilgisayar kullanıcısı olmanın doğal sonucu. Yani bilgisayar kullanıcısı iyi bir bilgisayar kullanıcısı olmadan bilgisayar uzmanı olmaya olanak yok. Yani onlar aslında ön koşul. Yani bil, sormazlar bile, iş ilanlarında geçmez ama birçok yerde yani sen bunu biliyor musun diye sormaz bile. Kimse sana Word biliyor musun diye sormaz. Excel biliyor musun diye sormaz. Biraz bilmen gerekiyor. Hadi bilmesen dahi biraz hani en azından çok uzak olmaman gerekir. Hemen biraz daha çalışıp öğrenecek duruma gelmen lazım.
Bir de oyun programlama çok Türkiye'de soruluyor. Yani genellikle çok belki de çok eğlenceli görülüyor ama Türkiye'de oyun sektörünün piyasası nedir? Oyun programcı olursa iş bulabilir mi?
İşte birçok kişi programcılık deyince oyun sevdiği için programcılığın oyun programlama olduğunu düşünüyor. Ama gerçek bu değil. Gerçekte dünyada oyun programcılığı programlama alanının çok dar yüzde bir alanı bilen değildir. Türkiye'de yüzde bir bile yoktur. Binde bir. Kimse neredeyse oyun programcısı aramaz. Var. beş on tane şirket var, yapıyorlar. Ama daha çok insanlar sıkıcı muhasebe, satış, işte C R M, müşteri ilişkileri programları yapıyor. Şimdi iş dünyası senin zevk dünyan değil. Yani ben müziği seviyorum diye müzisyen olamayacağım gibi, illa da müzik şirketinde çalışamayacağım gibi, müzik seviyorsun diye, bu sinemayı seviyorum hemen sinema sektöründe programcı olayım gibi şey ne kadar saçmaysa. Prog- oyun seviyorum, oyun oynamayı seviyorum, o zaman oyun programcısı olayım da o kadar saçma. Ancak hiç de yok değil. Yani öyle bir sektörde var yüzde bir. Ancak burada önemli konu şu. O kadar çok meraklısı var, o kadar çok bileni var ki. Hani iş imkanı fazla olmadığı halde karşınızdaki rakipler de bayağı biliyor. Yani bir şey, oyun programcısı aranıyor diye kırk yılın başına bir ilan çıkar. Ona da on bin kişi başvurur yani neredeyse. Nasıl geçeceksin bunu? Ama muhasebe programı yapan bir şirket arar. Muhasebeden anlayan bir programcı arıyoruz der. İşte on kişi başvurur. Mutlaka görüşmeye çağırırlar. Sen de girersin. İşte ona dikkat etmek lazım. Senin ne sevdiğin önemi yok. Sen piyasa ne kullanıyor önemi var. Bu konuda herkese tavsiyem, hatta ben söylediğimde tepkiyle karşılıyor insanlar. Sanki oyun programlamayı hani ben çok tepkiliymişim gibi. Halbuki aç Kariyer nokta net'e bak. Kaç tane game developer ara. Dünyadaki iş sitelerine bak. Kaç kişi game developer arıyor? Kaç kişi arıyor? Bak işte on kişi aranıyorsa toplamda belki kaç kişi başvuracak. O yüzden de iş bul- bulma olasılığı düşük. Çok düşük.
Bir, bir de son günlerde biraz moda mı diyeyim çok popülerleşiyor. Yapay zeka, veri bilimi gibi kavramlar, Pyhton filan. Hatta Java'yı geçiyor filan. Java artık geri kaldı gibi şeyler söyleniyor da. Bu yapay zeka ve veri biliminde çok imkan var mı? Ne kadar şu andaki durum?
Aslında bu tür konuları biz de duyduk. dört beş sene önce işte Python geliyor, herkes yapay zeka programcısı olacak diye dendiği için biz de yapay zeka konusuna yöneldik. İşte Python konusuna yöneldik. Eğitimler açtık. Hatta kurs, ilk Python kursu, yapay zeka kursu diye bir tek ben vermişim. Biz vermişiz yani. Başka bir kitle yoktu o zaman. Sadece okullarda anlatılıyordu. Hala o durumda neredeyse. Şimdi gelecekte geliyor.
Ama henüz daha gelecekte değiliz. Şu anda gelecekte değiliz. Yani robotlar dünyayı ele geçirecek noktasında değiliz. Henüz robotlar böyle sadece paketleme yapabiliyor. Oradan oraya bir şey taşıyabiliyor. O kadar zeki değiller. İşte bu tür şeyler gelecekte gelecek diye şu anda iş arayan insanların alanına girmemesi gerekiyor. Evet, dünyada var. Amerika'da onlar bize göre çok daha ileri olduğu için işte onlar da yavaş yavaş var. Python programcısı iş arıyor. Veri bilimi yaygın olarak yapay zeka. Hani bir kitle oluştu orada. yüzde beş, yüzde on. Hala Java kadar değil. Hala C Sharp kadar değil. C plus plus kadar bile değil. Yani az kullanılan P H P kadar bile neredeyse değil. Ama var, bir alan var. Türkiye'de bu alan daha da dar. Yani iş ilanlarına baktığınızda üç tane beş tane Python programcısı aranıyor. Bu demek değildir gelecekte gelmeyecek. O yüzden yeni alan, yeni girenlerin şöyle düşünüyorlar, çok yanlış. Madem biz yeni giriyoruz, o zaman geleceğin dillerine yönelelim. Ama senin gelecekte aramıyorsun ki. Sen dördüncü sınıftasın, üçüncü sınıftasın. Bir sene sonra işe gireceksin. O kadar gelecekte değil. O, o kadar uzak değil senin geleceğin. Yani robotların dünyayı ele geçirmesi döneminde değiliz. Şu anda sen bir sene sonra iş arayacaksın. İş ilanlarına bak ne kadar var. Ancak bir de şu tarafı var. Python, yapay zeka her programcıya lazım gibi bir durum oluştu. Yani nasıl H T M L bilmek zorundasın, S Q L bilmek zorundasın. Veri biliminde neredeyse işte Big Data'yı bilmek zorundasın. Yani bu Java'cıyım benim o alana girmek zorunda değilim gibi bir şey yok. Orayı da bilmek zorundasın biraz. Çünkü bir tane de öyle bir uç oluştu. Web, mobil, işte database gibi bir tane de böyle veri bilimi, onun üzerinde işlemler yapmak gibi bir iş oluştu. Oraya uygun kod yazmak gerekmeye başladı. Yani o aslında bilmemiz gereken konulardan bir tanesi haline geldi. Yani sadece ona odaklanmak çok doğru değil. Tabii dar da olsa öyle bir alanda var. Ama herkese önermiyorum. Bilsinler ancak iş ilanlarına bakarak karar versinler hangi dile yönelecekler.
Tamamdır, teşekkür ederiz. Son bir tavsiyeleriniz var mı? Hangi teknoloji, genel bir değerlendirme?
Genel olarak her zaman söylediğim gibi herhangi bir konuda karar veremiyorsanız, önerilere baktınız, o bir şey diyor, öbürü başka bir şey diyor, birbiriyle çelişiyor. Şu hatayı yapmaması lazım kimsenin. Ben onu da öğrenecektim, bunu da öğrenecektim. Her kafadan bir söz çıkıyor. Ne öğrendin? Hiçbir şey. Birini öğren o zaman. Yani tavsiyelerden hangisinin haklı olduğuna inanamadım. Java mı, C Sharp mı, P H P mi anlayamadım. İşte frontend mi, backend mi hangisine bir türlü karar veremedim. E hangisini öğrendin? Hiçbirini. Böyle olmaması lazım.
Bir de bir, bir de birini öğrenince diğerine geçmek de o kadar zor olmuyor yani, azalıyor.
Da, evet, zaten birini bil, bilmeden öbürünü zaten geçemiyorsun. Sen hani Java'yı öğrendin diyelim, yanlış çıktı. E geç C Sharp'a, zaten yüzde doksanı aynı. Bir şey yap yani. Yani kararsız kalmak burada en kötüsü.
Kararsız kalmak, hiçbir şey yapmamak en kötüsü. Bir programcının mutlaka öğrenebildiği her şeyi öğrenmesi gerekiyor. Sen öğren, yanlış olma ihtimali çok düşük. Bir tane mutlaka sana uygun iş vardır yani, bulursun.
Tamamdır. Teşekkür ederiz.
Tamam, herkese iyi günler.
Sağ olun.